Merhaba arkadaşlar. İkizkenar üçgen test iki ile tekrardan devam ediyorum. Şimdi birinci sorumuz ne diyor bakalım. Birinci sorumuz şöyle diyor. A D A C'ye eşit. Yani bu ikisi birbirine eşit. Burada da kırk beş derece var. Bu çok önemliydi bildiğiniz üzere. Özel açılar varsa karşısına dikme indirebiliyorduk. O zaman hemen şunu düşünüyorum ben. Ve A B'yi soruyor bize. Diki indirdiğimde bakın ben burada özel açının karşısına özellikle dik indirdim. Şuradan doksan dereceyi çizdim. kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni geldi. Aynı zamanda bu indirdiğim dikme ikizkenarın dikmesi olduğu için bu kenarları iki eşit parçaya bölecek. O zaman burasını iki, burasını iki yapacaktır. Bu durumda dikkat ederseniz şu uzunluk bakın buradaki B'den buraya kadar gelen parça beş birim. Buraya kadar gelen parça da beş birim olmak zorunda. Neden böyle diyoruz? Çünkü kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. Burası da beş oldu. beş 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 kök iki birim uzunluğunda olmuş olacaktır arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı çıkar. İkinci soruya geçtik. İkinci sorumuz ne diyor bakalım. Buna göre taralı üçgensel bölgelerin çevreleri toplamı kaç metredir diye soruyor. Taralı üçgenlerin çevreleri toplamı. Şimdi e, okuyoruz. B C on iki kök iki. E, A B A C'ye eşit. Yani bu üçgen kırk beş kırk beş doksan üçgeni arkadaşlar. kırk beş kırk beş doksan üçgeni ise hipotenüs uzunluğu on iki kök iki olduğunda burası on iki, burası da on iki olmalı. O zaman buraya beş kalacak. Buraya kaç kalır? Buraya da e, dokuz kalır arkadaşlar. Buradan baktığınızda bu şekilde olacak. O zaman beş, on iki. Bakın şuraya dikkat edin. Şu dik üçgene dikkat edin. beş, on iki, on üç özel üçgeni çıktı. Yani şu çizgi, yani şuradaki çizgiye dikkat edin bakın. Bu çizgi, kırmızıyla çizdiğim bu çizgi on üç birim. Yani şuranın toplam uzunluğu on üç. Aynı işlemi diğer taraftan yaparsam, yani şu üçgenden yaptığım zaman da dokuz, on iki, on beş özel üçgeni çıkacak. Yani şurası da on beş. Bakın burası on beş. Bizden şimdi bunun çevresini istiyor. E, bu iki taralı şeklin çevresini istiyor. Çevreye bakarsanız şuralar. Yani burası, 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 burası ve burası. Şu ikisinin toplamı on üç. on üç var. Bu ikisinin toplamı on beş artı on beş var. yedi buradan gelecek, üç de buradan gelecek. Toplam burada da on var. O zaman arkadaşlar toplam çevre uzunluğumuz bu olacak. on üç, on beş, yirmi sekiz, on da burada var. otuz sekiz birim olarak bulunmuş olacak buradaki çevre değeri arkadaşlar. Geçtik sonraki soruya. Sonraki sorumuza dikkat edin. sekiz birim, altı birim, x birim. X'i soruyor bize ama burada bir şey verilmiş bakın. Dik gelmiş. Dik gelmiş, iki eşit parçaya bölmüş.
O zaman ne olacak? İkizkenar üçgenin bazı özellikleri var. Diğer özelliklerini kendimiz çizmemiz gerekiyordu. Dik gelip iki eşit parçaya bölüyorsa burada şu şekilde bunun da buna eşit olduğunu, hatta buraların açıortay olduğunu söyleyebileceğiz. E bu durumda Pisagor bağıntısını buradan uygularsak x'in karesi artı altının karesi eşittir sekizin karesine deriz. Pisagor bağıntısı bunu gerektiriyordu. O zaman x kare artı otuz altı eşittir altmış dörde. Buradaki otuz altıyı diğer tarafa atarsanız x kare altmış dörtten otuz altıyı çıkartırsanız yirmi sekiz olacak. X buradan iki kök yedi olarak bulunur arkadaşlar. yirmi sekizin karekökü. O zaman cevabımız C şıkkı olur. Geçtik dördüncü soruya. Dördüncü sorumuz A B C bir ikizkenar üçgen. A B C ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen gördüyseniz tabanında da bir sayı varsa mutlaka yapacağınız işlem dik indirmek olacak. İndirdik ki bitir işi demiştik. E, bu şekilde çizebilirsiniz. Çizdik bunu. Toplam uzunluk on iki idi. on ikiyi altıya altı bölecek. O zaman burası iki olur. E, bize x lazım. Dikten dik geldiğini görüyorsunuz. A D C üçgenine göre düşünün. A D C üçgenine göre dikten dik gelmiş. Öklit bağıntısı. Yani şuranın karesi buradaki parça çarpı buranın tamamı. O zaman x kare eşit olacak altı çarpı tamamı sekizdi. sekize. X kare eşittir kırk sekiz. E, kırk sekizin karekökünü alırsanız on altı çarpı üç yani dört kök üç olarak bulunur arkadaşlar. Buradan cevabımız B şıkkı olur. Beşinci sorumuz ne diyor bakalım? İkizkenar üçgenimiz var. Dik gelmiş. Yani ben ikizkenar üçgende e, dik geldiğini nereden biliyorum? Onu da söyleyeyim. Açıortay, ikizkenar. İkizkenarın dört tane önemli özelliği vardı. dört özellikten iki tanesi var. Açıortay ve kenarların eşitliği var. O zaman burası doksan derecedir. Buradaki parça da buradaki parçayla aynıdır. Yani ben buraya da dört artı x diyebilirim. E, dikten de dik gelmiş. Burada Öklit bağıntısı kullanabilirim. dört artı x ile dört artı x ile dördün yani şununla bunun çarpımı yüksekliğin karesine eşit olacaktı. Çarpı dört eşittir altının karesine. Buradan işlemimizi yaparsak e, ister dağıtın yapın, isterseniz sadeleştirin yapın. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Yani ben mesela otuz altıyı dörde bölersem dokuz diyebilirim hemen. Orası daha kolay oluyor. Yani ben bunun yerine otuz altı yazarsam otuz altıyı dörde böldüğüm zaman dokuz gelecek. Yani dört artı x eşittir dokuz ya da dört ile neyi çarparsam otuz altı yapar. beşi çarpmam, e, dört ile dokuzu çarpmam gerekiyor. O zaman x değerimiz burada beş olacaktır. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Geçtik altıncı soruya. altıncı sorumuzda ne var bakalım.
E, burada şöyle gelmiş. Buradan dik gelmiş ama iki eşit parçaya bölmemiş. Buradan gelen dikme burayı iki eşit parçaya bölmüş. O zaman biz bu şekli tamamlamamız gerekecek. Yani A ile C'yi birleştirirsem şunu görmüş olacağım sevgili arkadaşlar. Bu uzunluk on yedi ise buradaki uzunluk da on yedi olmalı. Burası on yedi olacak. Ee, buradan bize C D uzunluğunu, yani şurayı soruyor. Dikkat edin, burasını soruyor. Burası da bir dik üçgenin kenarları oluyor. Bakın şöyle dikkat, dikkat ettiyseniz burada bir dik üçgen var. sekiz on yedi, sekiz on beş, on yedi özel üçgenimiz var. Yani buradaki uzunluk on beş olarak bulunmuş olur sevgili arkadaşlar. Ama bunu bulamazsanız da buraya x dersiniz. X'in karesi artı sekizin karesi eşittir on yedinin karesi diyerek Pisagor bağıntısından da çözebilirsiniz. Geçtik e, yedinci soruya. yedinci sorumuz ne diyor bakalım. Şekildeki ikizkenar üçgende A B bir, A B bir arasındaki mesafe A B otuz üç arasındaki mesafe yirmi birimdir diye söylemiş. İkizkenar üçgenin tabanı birim parçalara ayrılarak her bir parçanın köşe noktaları sırasıyla e, noktası olarak işaretleniyor. Buna göre A on iki, A B on iki, B on iki, B yirmi altı e, kaç birimdir diye soruyor. Şimdi e, şöyle düşünelim. Öncelikle B birden B otuz üçe kadar toplam otuz iki tane parça vardır arada. Bakın B bir, B iki arasındaki parça. Böyle böyle bakarsanız otuz iki. Yani her biri birim parçalara ayrıldığına göre demek ki bir parçanın uzunluğu bir birim. De, e, toplam parçanın uzunluğu da otuz iki birim olarak gelecek arkadaşlar. Burası otuz iki birim. Yani e, son terimden ilk terimi çıkarttığınızdaki aradaki e, şey farkını, e, parçaların uzunluklarını bulmuş oluyorsunuz. otuz iki tane parça oluşmuş oluyor. Yani şöyle saydığınızda bir, iki, üç diye saydığınızda toplam otuz iki olacak. E ben dik indirirsem, yani ben buradan dik indirdiğim zaman doksan derece, otuz iki ise burası on altı, burası on altı olacak şekilde gelir. on altı geldiğine göre on iki, on altı, yirmi üçgeni oluşur. on iki, on altı, yirmi üçgeni oluşur sevgili arkadaşlar. Şimdi istenen yer neresi? A B bir arasındaki, pardon, e, çevre A B on iki. B on ikiye gelelim. Şimdi B on iki dediğimize göre arkadaşlar şurası kaçta? Peki burası tam ortası kaçta olur? Ee, burada on altı birim kalacağına göre B on yedide. Yani tam ortası B on yediye gelmesi lazım. B on yediye geldi. Ne lazım bana? B on iki lazım. Şimdi dikkat edin. B on iki dediğimiz parça şuralarda bir yerde. B on iki parçası buralarda bir yerde. Ee, B on iki burada. O zaman burada on bir birim var. Şurada on bir birim var. Şurada o zaman beş birim var demektir. beş, on iki, on üç üçgeni çıkmış oldu. beş, on iki, on üç üçgeni çıkmış oldu arkadaşlar. Devam ettiriyorum. Diğeri ne, neymiş? B yirmi altı. B yirmi altı ise şuradan yirmi altıya getirdim. Burası yirmi altı. Yani B yirmi altı parçası burada. B yirmi altı. E, aradaki fark kaç? dört, yedi.
E, otuz üçten yirmi altıyı çıkartırsam yedi. yedi kaldı. Toplam on altıydı. Şuraya kaç kaldı? dokuz birimlik bir parça kaldı. dokuz, on iki, on beş özel üçgeni çıkmış oldu arkadaşlar. Buna göre düşündüğünüzde bir kenar on üç. Diğer kenar on beş. Aşağıda da dokuz ile beşin toplamı, toplam uzunluk on dört var arkadaşlar. Bizden istenen çevre uzunluğu bu üçgenin çevresidir. Bu üçgenin çevresi de ne yaptı? beş, dört, dokuz, üç daha on iki geldi. E, üç, dört, kırk iki birim olmuş olacak arkadaşlar bunun çevresi. Geçtik sekizinci soruya. sekizinci sorumuz ne diyor bakalım. sekizinci soruda da dikkat ettiyseniz açıortay ve diklik var. Açıortay dikliğin olduğu her yerde şu tamamlama yapılması lazım. Şu şekilde tamamladığımızda arkadaşlar hem açıortay hem dik, o zaman bunlar birbirine eşit olmak zorunda. Bu şekilde x ise burası x, şurası da on beş eksi x olarak geldi sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bir şey daha fark etmiş oluyoruz. Şunu hatırlayın, orta tabanı hatırlayın. Orta taban çok önemliydi. Bunlar ikisi birbirine eşit. Bunlar birbirine eşitse burası A olduğunda burası iki A olacaktı. Bu orta taban özelliğiydi. Bakın bu ikisi eşit. Bunlar birbirine eşit. Burası dört ise buradaki uzunluk sekiz olacak. Toplam uzunluk on beş olduğu için buraya da yedi birimlik bir parça kalacak. Bizden istenen x değeri yedi birim olarak bulunur. Şekil birde verilen A B C üçgeni biçimindeki kartonun B H dik üçgensel parçası B H boyunca katlanarak şekil ikideki karton elde ediliyor. Ee, A üssü B C. A üssü B C yani şu aradaki açımız otuz dereceymiş. Onu vermiş. A C B, A C B yani şuradaki açımız kırk dereceymiş. Bunu da biz biliyoruz. Ee, bir şey daha söylemiştim. B C eksi C A yani eksi işlemler genelde yapılmaz demiştik. Onun için şöyle diyeceğim. Buraya x dersem arkadaşlar bunu diğer tarafa attığımda B C uzunluğunun on iki artı x'e eşit olduğunu söyleyebilirim. B C uzunluğu on iki artı x'e eşit. A, C, A üssü arasındaki uzaklık x'e eşit sevgili arkadaşlar. Şimdi buradan itibaren başlarsak bu açı kırk derece. Buradaki açımız da kırk derece. kırk artı otuz yetmiş derece burası. Şimdi bu buraya katlandı. Katlama eğer doğrusal yani doğru çizgisi üzerinde ise buraya gelmek zorunda. O zaman doğru çizgisi üzerinde. Demek ki yetmiş derece ise burası yetmiş derece. Şurası yirmi derece. Şimdi e, katlama olduğuna göre şurası da yirmi derece. Zaten doksan, kırk, elli derece olduğunu biliyoruz. Burası otuz ise buraya mecburen yirmi derecelik bir açı kalacak. Burası yirmi derece oldu. Şuraya otuz derecelik bir açımız kaldı. Şimdi sevgili arkadaşlar burada bir şey daha fark etmiş oluyoruz aslında. Ee, buradaki hani A üssü noktası burası. Şuraya x demiştik. kırk, yetmiş, yetmiş. Yani ikizkenar üçgeni görüyoruz. O zaman burası on iki artı x ise buranın tamamı da on iki artı x olmalı. X'i buradaysa on ikisi burada olacak. on ikisi buradaysa bu uzunluk altı, buradaki uzunluk altı. Bizden ne istemiş? A H parçasını istemiş. O zaman cevabımız altı olarak bulunur. Geçtik sonraki soruya. Derya öğretmen matematik dersinde öğrencilere adım adım aşağıdaki etkinliği yaptırıyor. A B A C eşit olacak şekilde bir A B C ikizkenar üçgeni çizin. Her zaman şunu söylemişim. Ee, önce basitçe çizin. A B A C eşit olacak şekilde bir tane üçgen çizelim. B C, B C kenarı üzerinde B D on dört. B C kenarı üzerinde B C kenarı üzerinde B D on dört D C dört olacak şekilde. on dörde dört olacak şekilde bir D noktası alın. A noktasını D noktasına birleştirin. Sonra A D on üç olsun diyor. A B A C eşit olduğuna göre sorusuna öğrencilerin vermesi gereken doğru cevap nedir? A B A C, yani bizden bunu istiyor. Şu şekilde ben şekli şöyle şuraya güzel bir şekilde taşıyarak daha net görmenizi sağlamak istiyorum. İkizkenar bir üçgenimiz varmış. Şöyle ikizkenar bir üçgen daha büyük, daha net çizelim. Şöyle bir şey parça var. dört birim olarak çiziliyor. Şöyle A yazdım, B yazdık, C, D yazdık. Şurası on dört, burası dört, burası on üç, burası X, burası X. Bizden istenen yer X. Arkadaşlar ikizkenar üçgeni gördünüz. Gördüyseniz indirin diki. Çünkü tabandaki sayılar belli. Sayılar belli ise her zaman dik indirmek en mantıklı olay olacak. Diki indirdiniz. Toplam taban uzunluğu on sekiz ise yarısı burada, yarısı burada kalacak. Buraya beş birim kalıyor. O zaman buradan bakarsanız beş, on üç, on iki özel üçgenin olduğunu görürsünüz. Buraya baktığınız zaman da dokuz, on iki, on beş özel üçgenin olduğunu görürsünüz. Cevabı öğrenciler on beş olarak vermiş olması gerekir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu soruyla birlikte testimizin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.